Herkese merhabalar. Pancarlı nefis bir kısır tarifi veriyorum. Hem çok sağlıklı hem çok lezzetli hem de çok güzel oluyor. Çok da kolay oluyor. Bir adet pancarı ortadan ikiye böldüm. Önce pişirme kağıdına, daha sonra folyoya sardım. Airfryer'a atacağım ama siz dilerseniz haşlayarak da yapabilirsiniz. Ben bu tarifi ilk 6 yıl önce yapmıştım. Onu da paylaşmıştım. Onu da haşlayarak yapmıştım. Ve daha sonra ara ara bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde daha kolay oluyor. Yapıyorum, böyle haşlıyorum. Daha sonra kavanozlara koyup kaldırıyorum. Çok daha pratik oluyor. Bütün tariflerde, bütün yemeklerde veya salatalarda kullanabiliyorum. Dolapta bir hafta kalabiliyor. Pişen pancarı böyle blender'a atıyorum. Püre haline getiriyorum. Daha sonra kavanoza koyup dolaba kaldırıyorum. Bir bardağını ayırdım. Bunu başka tarifte kullandım. Poğaçada kullandım. Onu da izleyebilirsiniz. Geçen gün paylaşmıştım. Bakabilirsiniz. Geri kalanı böyle kavanoza koydum. Kapağını kapattım. Bir hafta dolapta kalıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bir hafta sonra kadar tüketmeniz gerekiyor tabii ki. İsterseniz dondurucuya da atabilirsiniz. Dolaptan çıkardım pancarı, hemen ocağa aldım. Isıtmaya bıraktım. Ve kısırlık bulgurumu sadece bir bardak aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Isınan pancarımı da üzerine döküyorum. Rengin güzelliğine bakın arkadaşlar. İnanılmaz bir rengi var. Hem de çok sağlıklıdır pancar. Yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Makarnalarda, salatalarda, hamur işlerinde kullanabilirsiniz. Her türlü değerlendirebilirsiniz veya gıda boyası olarak da tatlılarınızda da pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Tavanın dibinde kalanı da hemen sıcak su döküp onu da alıyorum. Bir su bardağı pancarım vardı. Ona göre siz de su, eğer suyla yapacaksanız suyu da ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama pancarla yapacaksanız da bir su bardağı kadar pancar püresini kullanmanız gerekiyor. Bir su bardağı pancar püresini ısıttım ve bulgurun üzerine döktüm. Tuzu da döktüm, karıştırdım ve dibinde kalan tortuları da rengini de almak için hepsini boşa ziyan olmasın diye suyu çalkalayıp döktüm. Yani bir su bardağı ve artı bir fincan kadar sıcak su eklemiş oldum. Karıştırdım, kapağını kapatıyorum. 20 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra zeytinyağı, bir çay bardağı kadar zeytinyağını ısıtıyorum. Salça koymayacağım bu kısıra. Zeytinyağı ve sarımsak, 2 diş büyük sarımsak rendeleyip ekledim. Karabiber ve pul biberi ekliyorum. Dilerseniz salça da eklenebilir tabii ki. Hiçbir sakıncası yok. Salça da ayrı bir lezzet veriyor. Ben bu tarife salça koymadan yapıyorum.
Biraz kavrulduktan sonra hemen kısırımı karıştırıyorum, bulgurumu. Bakın böyle tane tane çok güzel oluyor. Rengi de muhteşem oluyor. İnanılmaz güzel oluyor. Mutlaka deneyin bu şekilde. Pancar varsa evinizde isterseniz ocakta haşlayarak, isterseniz benim gibi püre yaparak kullanabilirsiniz. Zeytinyağını döktüm üzerine, bir kere karıştırıyorum. İyice böyle harmanlıyorum. Daha sonra yeşillikleri ekliyorum. Bunda domates kullanmıyorum. Kış olduğu için, kış kısırı olduğu için domates kullanmıyorum. Maydanoz, dereotu, yeşil soğan, kornişon turşu ve haşlanmış mısır ekleyeceğim. Hep kışlık malzemeler. Hem bu şekilde çok sağlıklı oluyor hem de gerçekten lezzetli oluyor. İsterseniz marul da koyabilirsiniz. Kıvırcık veya marul da kullanabilirsiniz. Limon da bolca sıkıyorum. İçinde salçası olmadığı için çok fazla ekşi değil. Buna bolca limon ve nar ekşisi ekleyebilirsiniz. Tekrar bir karıştırıyorum. Bu arada bak, kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı, kaydetmeyi ve puanlamayı unutmayın lütfen. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kısırı böyle güzel karıştırdıktan sonra biraz da nar ekşisi döküyorum. 3 yemek kaşığı kadar nar ekşisi döktüm. Nar ekşisini de döktükten sonra güzel bir karıştırıyorum. Ve kısırımız bu kadar. Hem çok kolay, hem çok pratik, hem de çok lezzetli. Dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Gün yemeklerinizde yapabilirsiniz. Ta 6 yıl önce ilk yaptığımda da çok beğenmiştim, paylaştım ve ondan sonra herkes yapıp paylaşmaya başladı. Çok lezzetli, hem görüntüsü de çok şık, çok güzel. O tarifimi de izleyebilirsiniz. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen deneyen herkeslere afiyetler olsun.
Kolay, çok da lezzetli, çok da sağlıklı bir kısır tarifi vereceğim. Kışlık kısır tarifi vereceğim. İçinde domatesi, salatalığı olmayan güzel bir kısır tarifi olacak. Öncelikle böyle bir kerevizi rendeliyorum. Kerevizi rendeledikten sonra limon sıkacağım ve kenarda bekleteceğim.
Kerevizli kısır denediniz mi bilmiyorum ama aşırı lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Asla kereviz tadı almayacaksınız. Çünkü üstüne limon sıkıyoruz ve beklettiğimiz için ve diğer malzemelerle birleşince kesinlikle kerevize benzemiyor tadı. Çok lezzetli oluyor. Şimdi bir yarım limonun suyunu hepsini sıktım ve iyice karıştırdım. Kerevizimizi kenarda bekletiyoruz. Diğer yandan 3 diş sarımsağı rendeledim. Tavama aldım. Bir çay bardağı dolusu zeytinyağı ekledim. Hafif karıştırdım. Üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası koyuyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. 1 çay kaşığı kadar karabiber, 2 çay kaşığı pul biber ekliyorum ve biraz karıştırıyorum. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum. 2 dakika sürüyor salçanın kavrulması. Salça kavrulduktan sonra üzerine bir su bardağı dolusu kısırlık bulguru ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve yarım su bardağı daha kısırlık bulguru ekledim. Ve aynı bardak ölçüsüyle bir bardak kaynar suyu üzerine ekliyorum. Ocağın altını kapattım. Şimdi bunu karıştırıyorum. Hangi bardakla ölçerseniz ölçün, 1,5 ölçüye bir su ekliyoruz. Kaynar su ekliyoruz. Böylece karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Diğer malzemelerimizi doğrayana kadar bir 10 dakika dinlenmesi yeterli olacaktır. 10 dakikanın sonunda bakın böyle gevrek gevrek oluyor. Böyle çok sulu sulu olmuyor. Çok sulu sulu bir kısır çiğ köfteye benzer. Tadı güzel olmaz. Şöyle görüntüde gördüğünüz gibi bulgur kıvamında olacak. Şimdi ayrı bir kaba aktarıyorum. Bu şekilde hem çok kolay hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yarım fincan Türk kahvesi fincanıyla nar ekşisi ekledim. Bir demet maydanozu doğrayıp ekledim ve önce bu ikisini bulgurla birleştiriyorum. İyice ellerimle eziyorum. Ezerek karıştırıyorum. Diğer yeşilliklerimizi ezmeden karıştıracağız. O yüzden bu işlemi ön işlem yapıyoruz ki biraz eziyoruz ki güzel olsun diye. Şimdi diğer malzemelerimi ekliyorum.
Yeşil soğanı ekledim. 4 adet kornişon turşu ekledim. 5 dal marul ekledim ve kerevizimi de ekledikten sonra tekrar karıştırıyorum. Kesinlikle sıkmıyoruz. Yeşilliklerimizin suyu çıkmaması için bu karıştırma aşamasında sıkmıyoruz. Sadece karıştırıyoruz. Görüntüde gördüğünüz gibi hiç ezmeden karıştırıyoruz. Alttan üste doğru karıştırıyoruz. Marul yerine kıvırcık da kullanabilirsiniz. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Limon eklemiyoruz çünkü kerevizimizde limon vardı. Çok fazla ekşi olmaması için limon eklemiyoruz. İsteyen tabağına sıkabilir limonu. Aşırı lezzetli oldu. Hem çok lezzetli hem çok sağlıklı hem de kış sebzeleriyle yaptık. Sizden ricam kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Destek olabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.